İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Seboş'unuz geldi. Hazırsanız gündeme dair yaşananları paylaştığımız programımız başlıyor. Üzücü bir gün tabii ki. Şehitlerimiz var. İçimiz kan ağlıyor tabii ki. Gencecik pırıl pırıl askerlerimiz. 12 tane. Çok zor değil mi? Gerçekten gencecik pırıl pırıl askerlerimiz Pençe Kilit operasyonunda metan gazına maruz kalarak hayatlarını kaybettiler. Acılı ailelerine, yakınlarına sabırlar diliyorum, başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Başımız sağ olsun. Vatana, millete en büyük makam şehitlik makamı hizmet ederken görevinin başında hayatını kaybeden askerlerimize gerçekten yakınlarına Allah'tan sabır diliyorum. Çok zor. Onların ailelerini, onların yakınlarını şu an ateş düştüğü yeri yakıyor. Düşünmek dahi istemiyorum. Bir tanesinin işte sosyal medyada şehit olursam beni paylaşın gibi bir söylemi olmuş. Bazılarının hikayeleri çok dramatik. Öksüz büyüyüp öksüzlere bakan da var içlerinde, yardım eden. Yani her bir hayat hikayesi içimizi acıtan hikayelerle canımızı yaktı o hikayeleri dinledikçe tabii ki daha da çok. Eminim sizler de sosyal medyada bu hikayelere bilmiyorum takip ediyor musunuz ama üzüldük. Bazen biliyorum böyle günlerde moralimiz bozuluyor Sevda diyorsunuz. Bizim programımızın konsepti bu değil ama duyarsız kalmak da bence saygısızlık diye düşünüyorum. Bugün vatanımızın, milletimizin askeri bunlar. Acı bir gün. Onları anmadan, yad etmeden olmazdı diye düşünüyorum. Tekrar yakınlarına sabırlar diliyorum, başsağlığı diliyorum. Vatanımızın, milletimizin başı sağ olsun dedikten sonra programıma başlıyorum arkadaşlar. Yine bugün ilginç konular var tabii ki. Öncelikle dün biraz konuştuk biliyorsunuz. O da acılı bir anne. Ne dediğini bilmiyor herhalde. Bahar ve Nihal Candan'ın anneleri intihar etmeyi düşündüm. Bu acıya katlanamıyorum. Çocuklarım, evlatlarım için dayandım diyor Nihal'in acısına ve sonrasında diyor ki kızımla da konuştum. Yani Nihal geri gelecek diyor. O öyle kendini teselli ediyor. Kızım çocuk yapacak, Nihal de geri dünyaya gelecek. Yani bedenleneceğini düşünüyor herhalde, bilmiyorum. Farklı bir bakış açısıyla şaşırttı bizi dünkü söylemleri. Çok da enteresan geldi. İnsanların acıyla baş edebilmek için bilinçaltının ve beyninin insana yapmayacağı şey yok. O yüzden bu konuyu eleştirmiyorum.
Bazıları biliyorsunuz birçok konuda eleştirdi ama hata artık o toprak oldu. Yapacak hiçbir şey yok. Annesi geride kalanlar için daha acı. O yüzden acılı bir annenin serzenişleri olarak görüyorum. Çok enteresandı. Hafızalardan silinmeyecek bir durum. Geçelim diğer haberlerimize. Bugün ünlülerin menajeri Ayşe Barım'ın mahkemesi vardı. Bütün ünlüler oradaydı. Serenay Sarıkaya, Hande Erçel, Halitergeç, birçok şimdi aklıma bula bula gelmiyor. Ünlünün adliyede olduğu bir günde oradan görüntüler vardı. Tutukluluğunun devamına ve 1 Ekim'e ertelenmiş duruşma zannedersem. Tabii ki ağlıyordu birçok ünlü. Hande Erçel'in, Serenay Sarıkaya'nın mimikleri, yüzü. Serenay Sarıkaya bu kadar bir gözlük, televizyon ekranı gibiydi. Yani gerçekten mahkemelerdeki bazı süreçlerin de hızlı mı işlemesi gerekiyor, değil mi? Bu kadının sağlık sorunları var, birçok problemleri var. Ayılıp bayılıp yazık. Kadının bir açıklaması vardı. İsterseniz onunla başlayalım. Kendini öyle savunmuş o da Ayşe Barım. Şöyle şuradan başlayalım. Devleti yıkmaya nasıl destek vermiş anlayamıyorum tabii ki ben de ama evime 10 polis geldi, gözaltına alındım, tutuklandım. 169 gündür Silivri'deyim. 92. günde iddianame hazırlandı. Bakalım. O dönemde iddianamede yazanın aksine 12 oyuncum oradaydı diyor. Üzerimdeki tek bir kıyafet var. Hep aynı fotoğraf. Çünkü o gün gitme kararı almıştım. Bir gün gittim sadece. Yani diyor ki benim sanatçı, ben onların patronu değilim. Sanatçıların menajeriyim. Sanatçılarım orada olduğu için ben de gittim diyor kadın. Yani orada olması devleti yıkmaya teşebbüs mü? Yani gerçekten inanamıyorum ama o dönem Muhteşem Yüzyıl'ın oyuncuları gitmeye karar vermiş. Ben de gittim. Bütün oyuncular parkta toplandı. Benim oyuncum bile olmayanlar geldi. Basın da oradaydı ve açıklama yapmak istedik. Megafonla elden ele basın bildirisini okuduk. Ben onların patronu değilim, menajeriyim. Her gün oyuncularımı ararım. Benim işimi güzel yapan biriyim. İşlerimi yürütmek için görevimin icabı yapılan görüşmelerdir. Yani oyuncularla olan görüşmelerini nasıl bir suç delili olarak nitelendirdilerse o günkü. Ve devam etmiş. Ne yazık ki en büyük delil kullanılmamış. 12 oyuncudan 9'u savcılığa davet etmiş. Savcılığa gidip ifade vermişler. Bunların iddianamede yeri yok. Korkuyorum bu yüzden. Kimseyi yönlendirmedim. Ben onları orada olduğu için gittim. Tıpkı 15 Temmuz mitingi gibi, 6 Şubat depreminde olduğu gibi. Yani bundan önceki toplumsal olaylarda nasıl gittiysek o da onlardan bir tanesiydi gibi bir şekilde kendini savunmuş. Birçok sağlık problemleri yaşayan Ayşe Barım Ağlamaklı olmuş herhalde kendisini ifade ederken de. Tabii ünlüler de hemen hemen birçoğu oradaydı. Onların da hepsi ağlamaklı bir şekilde mahkeme 1 Ekim'e tutukluluğunun devamına karar verince hepsi de demoralize olmuş bir şekilde oradan ayrıldılar. Bunun da bir gözdağı olduğunu düşünüyorum. Yani hani sıkıntılı süreçlerden gidiyoruz. Bir daha böyle bir şeye kalkışırsanız bak bedeli böyle olur demenin farklı bir şekli. Yoksa bir insan oraya gitti diye, orada ne bileyim milyonlarca insanın katıldığı bir protestoda oldu diye, ne bileyim o gün işte sanatçılarını aradı diye bu kadar ağır devleti ortadan kaldırmak gibi bir büyük suçla ne bileyim ithamda bulunulur mu bilemiyorum. Üzücü ve gerçekten zorlu, çetin süreçlerden geçiyoruz diye düşünüyorum. Bu da çok üzücü bir haber. Neydi ya o, biliyorsunuz bir dönemin aksiyon filmlerinin aranılan ismi Bruce Willis'in kızından Rumer'den bir açıklama gelmiş. Babası tamamen konuşma yetisini kaybetmiş. Artık konuşamıyor da. Demans hastasıydı biliyorsunuz Bruce Willis. O ne zor bir hastalıktır. Sevdiğinizin günden güne gözünüzün önünde eriyor olduğunu bilmek gerçekten üzücü bir durum diye düşünüyorum. Hande Erçel o kadar mimiklerine yansımıştı ki ağlamaklı yüz ifadesi. Şeyinki o kadar değildi gene Serenay'ın ama Hande Erçel bayağı üzülmüş. Zeynep Dizdar, Birce Akalay. Tabii ki üzülürler ya. Düşünsenize birçok şeyi paylaştığınız menajeriniz bu şekilde ağlamaklı bir şekilde adliyede, yani adliye adliye olalı bu kadar herhalde ünlü, bu kadar oyuncu görmedi. Bunun üzerinden bile bugün yok işte hayırdır mayırdır, hani o kepsleri kimler hazırlıyor da servis ediyor. Bir de böyle bir tuhaf müzik koymuşlar da sanatçıların orada olmasını güya işte hazır olun da bilmem ne de böyle tehditkar videolar da vardı. Ne oluyor yani böyle yapınca? Bu ülkenin bunlar da oyuncuları, ünlüleri, tanınmış insanları. Enteresan bir durum. Yine dünyadan bir haber. Michael Douglas, o da gerçekten büyük oyuncu. Setlere veda etmiş artık 80 yaşında zaten, bir zahmet öyle bir şey kararda alsın. Çek Cumhuriyeti'nde düzenlenen Uluslararası Film Festivali'nde yaptığı basın toplantısında artık oyunculuk yapmak istemediğini, böyle bir niyeti olmadığını söylemiş. Hala da yakışıklı, 80 yaşında, çok güzel görünüyor. Şöyle bir tekrar gözden geçireyim de flash haberi sona saklayayım. Arzum Onan'la yeni sevgilisi el ele görüntülenmiş. 27 yıllık eşinden 26 ay önce boşanan Arzum Onan sevgilisi Orkan Özkan'la Bodrum Yalıkavak'ta görüntülenmiş. Zaten zannedersem çocukluk aşkıymış adamın da Arzum. Aralarında da bir yaş var. Amerika'nın Los Angeles şehrinde yaşayan Orkan 50 yaşında, Arzum 51 yaşındaymış. Mehmet Aslantuğ ile Arzum Onan'ın da bir evlatları var biliyorsunuz. Onlar çok güzel saygı çerçevesinde ayrıldılar. O işi güzel becerdiler. Yani bu Güzide Duran olayına dönmedi. Evlatları da var. Böyle çok naif bir şekilde girdiler adliyeden. Naif bir şekilde de anlaşarak çıktılar. Diyorum insanların kalitesi de bir şeyi bitirirken de belli oluyor. Güzelken herkes güzel. Ben çok beğenirim Arzum Onan'ı arkadaşlar. Çok da şey bulurum. Kaliteli bulurum. Yine bir aşk yaşayan, karısına aşık diyebileceğimiz boyutta. Çünkü bütün ailesini karşısına alan Özcan Deniz tatilde Samar Dadgar'ı öpmelere doyamadı. Ay havlusunu, herkesin hayran oğlu havlusunu taşıyor, ona bir izzet, bir çok aşık. Özcan <laughs> Deniz'in çok aşık olduğu her halinden belli arkadaşlar. Bir de bu Eylül Öztürk olayı biliyorsunuz, fenomen Amerika'ya gitti. Orada kocasıyla bazı sorunlar yaşadı. İşte dedi şöyle yaptı, böyle yaptı, yasaklı madde kullanıyor dedi, içki kullanıyor dedi. İşte çocuklarını dedi bırakıyorum da kadın, bir sürü serzenişleri vardı. Adam çok konuşmuyordu. Bugün adamın bazı açıklamaları olmuş. Türkiye'ye dönmüş zannedersem. Eylül Öztürk'le ayrılma sürecinde olan Barış Kenan, çocuklarımı Türkiye'ye getirmek için herkesin yardımına ihtiyacım var diyor. Yazmayayım diye hattımı kapattırmış, her şeyi elimden aldılar diyor. Elimden aldılar derken sanki sadece eşi değil de yanında birileri mi var? Tehdit edildiğini falan söylemiş. Yılan hikayesine döndü. Bunların da ayrılık hikayesi. Bakalım neler söylemiş. Çocuklarımı Türkiye'ye getirmek için herkesin yardımına ihtiyacım var. Herkes olmasa bile bir kesim yeterli. Toplum baskısı her şeyi çözer. Hukuku bile yok edebilecek düzeyde başıma gelenleri ben biliyorum. Ayrıca atılan iftiralar da tek tek açıklayacağım. Yazı yazmayayım diye hattımı kapattırmış. Kendi telefonum ve şahsi hattım ABD'de olduğu için şu anda yeni bir telefon ve hat almam gerekiyor. Her şeyimi elimden aldılar. Bu yüzden bir süre telefonum olmayacak. Eğer Instagram hesabım kapanırsa veya şahsıma bir şey olursa sorumluları bellidir diyor. Yani eşini suçluyor. Tehdit ediliyorum. Toksik fan kitlesi umurumda bile değil demiş. Şimdi bu taraftan da o onu yasaklı madde kullanmakla, çocuklarına ilgisiz davranmakla, çocuklarının için ayırdığı birikimleri harcamakla, yatırımlarını harcamakla, tüketmekle itham ediyordu. Şimdi bu da diyor ki iftiraya uğradım, odur budur. Biz bilemeyiz kim doğru söylüyor. İnsanlar ayrılınca ne kadar çirkinleşiyor değil mi? Dışarıdan mutlu bir aile tablosuydu ilk zamanlar. Öyle sosyal medyasında Eylül Öztürk mutlu aile tablosu paylaşıyordu. Hiç de öyle meğerse değilmiş. Bakalım şimdi o adam Türkiye'de neler açıklayacak? Başıma bir iş gelebilir diyor. Korktuğu nedir? Çocuklarımı Türkiye'ye gelmesini istiyorum gibi açıklamaları var.
Kim haklıdır, haksızı bilemeyiz. Çocuklarını çok seviyordun da niye orada ilgilenmedin? Kadında serzenişleri vardı. Babalar gününde gitsin, eğlensinler istedim. Onu bile yapmadı diyordu. Bilemeyiz. Yine de bakın temkinli konuşuyorum. Kim doğrudur, kim haklıdır biz bilemeyiz. Ama bu tarafta şimdi buraya geldikten sonra hep kadının konuşuyordu. Şimdi adam da başladı konuşmaya. Nereye evrilir? İzleyeceğiz ve göreceğiz. Şimdi bugünün en çok konuşulan haberlerinden bir tanesi, kız ben evliya gibi kadınım. Ne dersem çıkmıyor mu? Çok, çok uzun sürmez dedim. Hele de Sinan'la hiç olmaz. Yaşayıp görecek dedim ve dediğim de çıktı. Ayrılmışlar. Önce birbirlerini takipten çıkmışlar zannedersem. Sinan Akçıl'la Ece Erken birbirlerini takipten çıkmışlar. Sonrasında ilk açıklamada Sinan'dan gelmiş. Sinan Akçıl'dan 3 günlük bir şey diye yazmışlar. 3 günlük bir şey değil. 2 aydır beraber, sanki 2 yıldır beraberler. 2 aydır beraberdik demiş. Benim için değerli falan. Biliyorsunuz süsleyip hani böyle kırmadan dökmeden haydi olan kime oldu? Ece'ye oldu burada. Çünkü Sinan'ın çocuğu yok. Sinan'ın sorumlulukla bağlı olacağı başka insanlar yok. Dediğimize geldin mi Ece? Bırakın mutlu olayım diyordu. Biz bıraktık, bak mutlu olamadın. Belli malum ya başkasının hiç ben şunu anlayamıyorum. Bu da tecrübeli kadınlar bir de. Bir başkasına bir erkeğin nasıl davrandığını göre göre oradan öyle bir aşk beklentisiyle gitmek zaten olmazdı o. Çıkmış Sinan da demiş 3 günlük bir şey değildi, 2 aylık bir şeydi mi demeye çalışmış. Orada bence Ece Erken herhalde bunu artık deklare edelim dedi de o el ele geldiler. O klip çekimine gittiler. Şudur budur ne bileyim istediği etkileşimi mi alamadı Sinan Akçıl'da acaba? Veya kızımı aldattı, ne oldu detayını bilmiyoruz ama zaten hemen takipleşmeler çıkınca bugün baktım gazetelere yansımış, akşamüstü de açıklama yapmış Sinan Akçıl. Benim için özeldi, değerliydi gibi süslü laflar kullanarak ilişkilerinin bittiğini duyurmuş. Ece Erken bırakın mutlu olayım diyordun ya. Sanki milletin konuştu da mutlu olamadın. Ya oradan bir mutluluk bekliyordun saf saf ama ben olmayacağını biliyordum. Bakalım ne demiş? Sinan Akçıl. Şuradan şuraya bir tıklayalım. Şuradan bir saniyenizi rica ediyorum. Daha net rahat okuyabilmek adına. İlişkileri 3 gün sürdü diyerek ayakta uyuyanlar. Ece 3 gün sürecek bir ilişkiyi hak etmiyor. Bu 1-2 aydır süren bir birliktelik. Ay bir de 1-2 ay.
Yani ne kadar uzun. Bazı fikir ayrılıkları sebebiyle sona ermiş olabilir. Ona enişteci diyerek yalan söyleyen geri zekalılar, iftira atıp geçmiş konuları masaya yatıranlar, ilişkiye karşı çıkan bazı fan grupları çok rahatlamasın. Çünkü bu en baştan müthiş anneyi ve başarılı kadını her zaman güzel hatırlayacağım. Süslü laflara gerek yok. Bir iki ayda biten bir ilişki çok da öyle, yani bu süslü laflar sadece onu belki üzüntüsünü azaltmaya çalışmış. Başarılı ve kendisi ayakları üzerinde duran kadınlar konuşmak yerine takdir edelim. Rusların güzel bir sözü vardır. Ülkemizde bazı tiplere de çok uygun. Dedikodu cesaret istemez. Ya yap et, kadınları kır dök. Hiçbir ilişkin sağlıklı sürmesin. Biri varken öbürüyle ilişki yaşa. Ki birçok örnekleri var. İşte ne bileyim, biri bitiyor, öbürü birbirlerine de düştü bazı sanatçılar. Ondan sonra da kalk. Yok işte onu dediniz, bunu dediniz. Fanlar beğen. Demek ki belli. Fanların hoşuna gitmedi diye ayrılmışsın. Bir de açık açık söylüyorsun. Yani bu nasıl bir açıklama? Fan grupları çok rahatsızlanmasın falan fişman. Ne anladınız siz bundan? Belliydi zaten. Malumun ilanı. Burada üzülen ve bence incinen taraf Ece Erken olmuş tur diye düşünüyorum. Şeyin çok umurunda değildi zaten. O şeydeki görüntülerden de belliydi. Klip çekimindeki görüntülerden de. Çok oralı değildi yani Sinan Akçıl. Bir iki aylık ilişki. 3 günlük değil diye. Ay ne kadar uzun. Ay ne kadar uzun. <gasps> Ne kadar uzun, ne kadar dayanmışsınız birbirinize. Fikir ayrılığı bir ayda mı çıkıyor? Yani ne bileyim, enteresan. Niye o zaman böyle bir... Bakın işte bir kadının ne kadar dikkatli olması gerektiğinin bir örneği bu. Hele de bir anneyseniz birileriyle tabii ki aşk yaşayacaksınız. Birileriyle tabii ki şans tanıyacaksınız. Ama o süreci biraz uzun tutacaksınız. Hemen elinden tutayım, hemen klip çekimine gidip hemen bilmem, bu pozlara hiç gerek yoktu. Yani insan hani bir ilişki yaşarken bunu bir kere düşünüyorsa, evladın varsa 5 kere düşüneceksin. Ben olsam Ece'nin yerinde o süreci çok uzatırdım, tanırdım. Belli olur zaten o. Bir anda olmaz. Bir aylık ilişki küt diye biter mi? Ya aldattı, ya istemediği bir görüntüye maruz kaldı. Kaldı da kaldı yani Ece. Bir de anlamıyorum, bu kadar süslü lafları söyleyip de niye takipten çıkıyorsun? Madem bu kadar özel bir kadın, onu hep iyi hatırlayacaksın, bilmem ne, süslü süslü laflar söyleyip de takipten niye çıkıyorsun?
Ayrılabilirsiniz, ilişkiniz bitebilir, dost kalabilirsiniz. Zaten bir ay olmuş yeni konu. O zaman takipten niye çıkıyorsun? Bu kadar özgür, yani nasıl tanımlayabilirim bilmiyorum ama bu kadar süslü lafları söyleyip bir insanı da takipten çıkıyorsan samimi gelmiyor bana. Bakın bir daha <laughs> okuyacağım. Çok enteresan. İlişkileri 3 gün sürdü diyerek ayakta uyuyorlar. Ece 3 gün sürecek bir ilişkiyi hak etmiyor. Bir ay sürecek bir ilişkiyi hak ediyor sana göre. 1-2 aydır süren bir birliktelik bazı fikir ayrılıkları sebebiyle sona ermiş olabilir. Ne mesela? Ona enişteci diyerek yalan söyleyenler, gerizekalılar, iftira atıp geçmiş konuları masaya yatıranlar. Kim iftira attı? Kim ne dedi ona? Şimdi senin ben kötü bir habere denk gelmedim ki Ece ile ilgili. Sadece bu eniştem dedi diye konuları, bu zaten kendisi de magazinci. Bir başkası da aynı eniştem dediği biriyle aşk yaşasa haber değeri var, önüne gelse konuşur. X bir ünlünün eniştem dediği biriyle aşk yaşasa kendisi konuşmaz mıydı? Paşa ne oldu anneciğim? İnsan gibi öksürüyor bak. Gıcık mı yaptı boğazını anneciğim? Yani işte baştan sona süslü, işte müthiş bir anne bilmem ne. Ya pışpışlama kadını. Pışpışlama. Onun müthiş bir anne olması, iyi bir anne olması ile alakalı bir durum değil ki bu. Neredeyse sizin yüzünüzden ayrıldık demeye getirecek yani. Niye pışpışlıyorsun kardeşim? Yürütemedik diyen sizsiniz. El ele görüntü veren sizsiniz. Klip çekiminde şov yapan sizsiniz. Şimdi bu ne lahana, bu ne pehriz. Gerçekten bazen şey diye düşünüyorum. Aklımızla da dalga geçiyorlar, alay ediyorlar. Siz dikkat edeceksiniz hayatınıza. Siz hayatınızda bir takım şeyleri yaşarken öyle kalkıp şova dökmeyeceksiniz kardeşim. Dökerseniz konuşur. Zaten amaçları da konuşulmaktı. Baktı ki istediği PR'ı mı kasamadı ya da istediği ilgiyi mi görmedi ya da bunun çok kullanışlı olmadığını mı düşündü Sinan Akçıl bilmiyorum ama şimdi çevir kazı yanmasın kenarlarında bir takım süslü laflarla içinden sıyrılmaya çalışmış. Ne diyelim, bazı yorumlar var. Onlara çok güldüm. Üzüldük ama o iki kötünün birbirinden ayrılmasına üzüldük. Başkalarının canını yakmak için potansiyel iki tane kötü gibi yorumlar gelmiş. Ben bunları söylemiyorum. Bizi de ilgilendirmez ama başlamasıyla bitmesi bir olan bir ilişki olarak anılacak. Ne diyelim? Herkes için hayırlısı. Öyle değil mi? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bazen gerçekten şaşırıyorum. İnsanların bir takım konulardaki bu Yağ gibi üste çıkmasına bazen şaşırıyorum. Ben olsam utanırım, sesimi sedamı keser. Hiçbir de açıkla. Farkında mısınız? Açıklama yapan da Sinan Akçıl. Hiç konuşmaması gereken o aslında. Ben olsam konuşmam ya. Neyin açıklamasını yapıyorsun? Hiç konuşulmak istediği o kadar belli ki. Sen bir aylık ilişkiyi çıkıp da bitti de anlaşamadık da iyi anne de falan böyle bir şeye ne gerek var? Fermuar çekersin, konu konuşulmaz. Biri sorarsa artık mecbur kalırsan arkadaşlar yorum yok der geçersin, özel hayat konuşmuyorum dersin. Genelde bu taktiği oyuncular çok uyguluyor biliyorsunuz. Bütün menajerlerim onları böyle konuşması için söylüyor bilmiyorum ama dikkat edin, hele yeni dönem oyuncular özel hayat konuşmuyoruz. Özel hayat konuşmuyoruz deyip çünkü ihtiyaçları yok. Zaten popülerler. Popüler olanlarını söylüyorum. Özel hayat konuşmuyoruz deyip geçip gidiyorlar. Sen de onu yapabilirsin. Öyleydi de böyleydi de şuydu da buydu da. Süs dedi Allah süsle, süs dedi Allah süsle. İlginç geliyor. Ne diyorsunuz şu Ayşe Barım olayına çok üzüldüm ya. Kadın hüngür şakır. Sağlığım da iyi değil, yaşam hakkımı geri istiyorum gibi söylemleri olmuş. Şimdi önüme geldi tekrar da üzücü süreçlerden geçiyoruz, öyle değil mi ya? Artık yazın da tadı kalmadı. Hiçbir şeyin tadı kalmadı. Bugün siz de gördünüz mü bilmiyorum, yine yazlık Hilal Cebeci Bodrum'daki esnafa destek olmak için geldim bomboş diyor. Herkes Bodrum'un o boş halini çekmiş. Tabii ki kalabalık olan yerleri de vardır ama Temmuz, Ağustos tam iş yapacakları zaman Marmaris'ten, Bodrum'dan bu boş görüntüler. Tabii birazcık da biliyorsunuz fırsatçı olan da çoktu. Yani bütün gelen turistlere ya nedir 7 bin lira biç mi olur, 8 bin lira biç mi, 10 bin lira biç mi olur denize girmek? Bu kadar büyük paralar olursa öyle sinek avlarlar. Tabii birazcık da fırsatçılık da var. Hani sezon kısa diye belki de o kısa alanda çok para kazanmak istiyorlar, hırsa kapılıyorlar. Ama gelirler artmadı ki ülkede, yani yerli zaten Bodrum dediğin, Çeşme dediğin yerli turist de daha çok ayakta duruyor. Yabancı turistten daha çok yerli turistlerin etkisi büyük. Bir de yangınlar da oldu biliyorsunuz. Bu sene biz yazı anlayamadık. Bakın Temmuz'un ortasına geldik. Gerçekten biz anlayamadık. Belki bazıları çok iyi de yaşıyor. VIP yaşayanlar anlamıştır. Onlara göre yaz ya da çok zengin olanlar için fark etmiyor belki. Ay yine bir Bakırköy'de seyir halindeyken metrobüste çıkan yangın itfaiye ekipleri söndürmüş, küle dönmüş. Yani bir anda ne olmuş acaba? Umarım can kaybı yoktur. Üzülüyoruz çünkü artık kötü haber görmeye tahammülümüz gerçekten kalmadı. Çok fütursuz açıklamalar vardı. Hiç girmeyeceğim onlara. Üzülüyorum. Siz de üzmek istemiyorum. Siyasi nezaketsiz dil kullananlar da oldu. Mustafa Sandal da eleştirmiş. Cumhuriyete kanlı darbe ve çamuriyet dedi. Bir de Milletvekilliği yapıyor diye eleştirmiş. AK Partili bir vekilin Ahmet Hamdi Çam Cumhuriyet'e 1923 kanlı darbe demiş. Yani Cumhuriyetimizin kuruluş yılına artık gerçekten çığırından çıkmış bir güruh var. Çok üzülüyorum. Hakikaten üzülüyorum. Bizim birlik olmamız, kenetlenmemiz, bir takım konularda ne bileyim ayağa kalkmamız için barışmamız gerekirken her gün birbirimizin gereksiz tarihten, geçmişten 70 yıl önceyle kavga etseniz ne olur? Ay 20 yıldır siz iktidarsınız. Geçmişle sürekli kavga etmenin bugünün sorunları çözmek için ne faydası var? Ya hiçbir vizyonunuz yok ya. Geçmişle niye kavga ediyorsun? 70 sene öncenin kararlarıyla kavga etmenin, 70 sene önce yaşananlarla kavga etmenin size ne faydası var? Bize ne faydası var? Ülkeyi karıştırmak'ın dışında kime ne faydası var bu açıklamaların? Hiçbir faydası yok ama bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allah hepimizin sonunu hayır eylesin dedikten sonra bugünlük savaşımızdan bu kadar. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Beni buraya kadar izlediğiniz ve beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Patlatıyorsunuz like'ınızı. Yarın görüşene dek hoşça kalın.